Her şey güllük gülistanlık hayatta. Niye şikayet ediyorsunuz? Anlamıyorum. İnanmıyor musunuz? İzleyin bakın. Elektrik faturaları geldi mi?
Geldi, yüksek geldi.
Valla geldi. Yüksek gelmiş, evet.
Geçen aya göre nasıl?
Geçen ay göre 3'te 1,5 farklı.
350'si 650'di.
Aynı.
650.
Öyle o şekilde. Yarı yarıya.
Peki geliriniz arttı mı oranda?
Gelirimiz düştü, artmadı.
Nasıl olacak o zaman?
Olduğu kadar olacak.
Nereye giderse.
Aynı.
Ha?
Aynı.
<laughs> Öyle mi?
Hedef 2023.
Aynen, aynen.
2023.
Evet.
Ondan sonra Türkiye'yi kimse tutamaz.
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 Tamam. Ne olur mesela?
Türkiye tek kalem olur.
Hı.
Cumhurbaşkanımız bu başta olduğu sürece bizim bileğimizi Allah, peygamber hariç zaten onlara sonsuz inancımız var.
Hı hı. Hı. Gördünüz mü? Cumhurbaşkanımız başımızda olduğu sürece bütün bu dertlerden kurtulacağız. Bu dertleri zaten başımıza o açmadı ki. Değil mi? Ey Kılıçdaroğlu! Bu hayat pahalılığının falan hiçbir anlamı yok. Hepimiz hallederiz diyorsun.
Abi onlar hikaye.
Hikaye.
Ben ayda 3 sefer bunu taktırıyorum.
Şöyle diyeyim mi?
70'er bin liralık, 60'er bin liralık. Ne yapıyor? 250 bin lira yapıyor. Taktırma kardeşim.
Hı hı.
Ne yapıyorum? 3 milyar, 4 milyar. Taktırma. 100 bin liralık da telefon var. Onayla da alıyor diyorum.
Hı hı.
Bu 1,5 milyarlık 150 bin liradan ki hatayı kendimiz aramıyoruz abi. Hatayı kendimiz aramıyoruz.
Gördün mü bak? Bütün hata bizde. Kendimizde. Telefon senin neyine? Bu kış günüm niye mont giyersin ki? Niye elektriği yakarsın? Doğalgazı açarsın. Ondan sonra masraf üstüne masraf. Faturalar kabardı. Olacak iş mi ya? Bütün kabahat sende. Aslında yetiyor yani gelirlerimiz, değil mi?
Yetiyor kardeşim.
Biz evet.
Biz namkör insanız.
Çok harcama yapıyoruz, değil mi?
Yüce Allah'ım bak bu kardeşimin de babasından kalma şurada mekana bekliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ön taraftaki de bekliyor. Baba toprağında bekliyor. Oğluma diyor, onu konuşuyorduk.
Siftah yaptınız mı hocam?
Daha yapmadık.
<clears throat>
Ne diyorsunuz? Siftah yapmamış daha. Elektrik faturası nasıl ödeyecek?
Abi şimdi şöyle bir şey var. Hepimiz her gün harıl harıl para kazanırsak bir akar bir bakar.
Ya gündem elektrik, doğalgaz parasıysa
Ya. Hepimiz harıl harıl para kazanırsak ne olur? Faturaları ödersin, çocuğuna mont alırsın, telefon alırsın, hayatın standartları yükselir. Olmaz.
bugün için Bir kere tüketim israflığı var millet olarak.
Çok fazla, çok fazla.
Yani bir kere tüketim israflığının önüne geçebilmek için bilinçli bir
Gördün mü bak? Tüketim israflığı. Gidiyorsun çocuğa telefon alıyorsun. Kış günü donmasın diye bot alıyorsun ayağına. Ondan sonra okulda internetten işte bilgisayara girsin, eğitimini devam ettirsin diye gidip bilgisayar alıyorsun. Ondan sonra ödeyemiyorsun. Olmaz.
aileler çalışıyor. Annesinde babasında olmayan telefon 14 yaşındaki evladının elinde var. iPhone'muş, son modelmiş. Yani fakirin yırtık donunu bile moda ettiler ya. Biz ceketimiz sökük diye dayak yiyorduk annemizden, babamızdan, dedemizden. Şimdi onu da moda ettiler. Ne kaldı?
Ya artık moda diye değil. Gerçekten hayatın ihtiyacı diye sen yırtık donuna yama yapıp giymen lazım. Babucuna pençe yaptırman lazım. Çünkü zaten modayı öyle geliştirirsin. Bak o zaman hayat daha güzel olacak. Neme lazım sen daha fazla daha fazla gelir elde etme peşinde niye koşuyorsun ki?
100 yılda biz bitiremedik. 600 yılda Osmanlı bitiremedi. 400 yılda Selçuklu bitiremedi. 500 yılda Roma bitiremedi.
Hı hı.
200 yılda Bizans bitiremedi.
Hı hı.
Zenginliğini bitirmemiz mümkün değil. Kültürel olarak çok zengin.
Hı hı.
Kültürel zenginliğimizin farkında olduğumuz sürece Türk'ü, Kürdü, Alevisi, Çerkezi
Bitiremezler, bitiremezler. Biz o kadar zengin bir ülkeyiz ki satsalar, savsalar da bitiremezler. Arabanız var mı?
ya olmaması önemli değil.
Arabanız var?
Bir dakika, bir dakika. Evim var, arabam var, fabrikam var. Bir dakika. Benim ne güvencem var?
Evet işte onu soracağım.
Bir dakika, bir dakika.
Ne güvenceniz ne sizin?
İman, tevekkül, kutlu yol,
Yetinmek. Yetinmek
Hadi güzel abim
şükür.
değil mi?
ya.
He?
Araba nerede? Senin araba da benim arabam.
Evet. Tamam. Sorun yok o zaman.
Sen şimdi benim arabam.
Her şey güllük gülistanlık.
Sen desen ki kardeşim beni şu hemen kenara atıver.
Sorun yok. Tamam.
Ben hemen atarım seni.
Hayır ben... Ya gördünüz mü? Yani mesela zenginlerin bütün malları aslında bizim malımız. Niye o zaman şikayet ediyoruz ki? Yetineceğiz, yetineceğiz, tevekkül edeceğiz. Ha tapusu ondaymış. Bütün paraları onlar kazanıyormuş. Onlar kasalarına koyuyormuş. Sana böyle damlayla veriyorlarmış. Yetineceksin.
Bizlerde Müslüman aleminde böyle bir sevgi saygı var.
Şimdi abimin demek istediği farklı bir şey. Tabii o da o var, o da var. Tabii.
Şimdi bakın. Şimdi benim arabam var.
Farklı şey.
Buyur.
Tamam. Ben TÜVTÜRK diye muayeneye gidiyorum. İşte 400, 500, 600 ne fatura kesiyorlarsa ödüyorum. Tamam. O adam da bakıyor, muayene ediyor falan filan. Değil mi? Ondan sonra bir okuyorum ki TÜVTÜRK'ün benim verdiğim paralarla elde ettiği kardan doğan vergiyi ülke yönetenler affediyor.
Ya bakın şimdi o üç çeşit bir üç çeşit ekonomik çökelti.
Nasıl bir şey bu? Senin hiç vergi affın oldu mu hocam? Bir vergiden.
Ya ver hiç yok.
Mesela sigara içiyor musun?
Doğdu doğalı.
Sigaradan peki sizin sigaradan alınan vergiyi devlet senden almıyorum diyor mu hiç?
Ya ekmek alıyorsun, ya ekmek alıyorsun, Sigara alıyorsun. Her şeyin vergisiyle zaten sen tüketici olarak bunu ödüyorsun alırken.
Senin hiç vergin affoldu mu?
Ya affolacak bir şey yok ki.
Niye o zaman hep zenginlerin vergileri affoluyordu, seninki olmuyor?
Bir dakika kardeşim, zengin diyorsun da bakın zenginlerin vergisinin af olduğu bir yer yok.
O zaten biz onu karşıyız. O karşıyız. Etik değil.
Gördünüz mü bak, siz yanlış biliyorsunuz. Zenginlerin vergisinin affolduğu bir yer yok. Mesela Beşli Çete'nin milyarlarca liralık vergi affı falan, onunla hikaye. Mesela TÜVTÜRK'ün 700 küsür milyonluk vergi affı yalan yalan, öyle bir şey yok. Hadi canım.
Ben bir dakika ya. Baktığım zaman asgari ücretinden batarım. Adam 1000 kişinin, 2000 kişinin maaşını her ay.
Siz
Aydem'in aylık işçi giderinin kaç para olduğunu biliyor musun?
bilmiyorum.
Sen geliyorsun burada elektrik, doğalgaz parasını bir araştırmacı olarak ben de istişare ediyorum. Sen bir Aydem aylık işçi bedeli ödemesinin ne olduğunu öğren.
Hı. Hocam siz elektrik dağıtımı daha önce Aydem'e mi aitti?
Fark et, daha iyi, daha iyi.
Daha iyi.
Benim çocukluğumda devlet kurumlarının
Sayaç okuma bedeli alıyor senden, daha iyi. Tabii hocam yapacak bir şey yok yani.
bakın rekabetin
Allah size daha
Bir şey diyebilir miyim?
gel, bakın beyefendi,
huzurlu, mutlu, mesut şey versin.
Bir şey diyebilir miyim?
Yani bunu diyecek bir şey yok yani.
rekabetin gelmediği yerde
Bak bir şey diyebilir miyim?
Hı.
ne olur? Rekabet yok, ne olur?
Hocam devlet bizden vergileri ne diye alıyor?
Alacak tabii.
Zamanında bir atasöz haline geldi değil mi? Siz bu vergileriniz size yol, su, elektrik olarak geri dönecek diye değil mi?
Dönüyor.
Yani benim paramla yapılmış değil mi o yatırımlar? Senin paranla yapılmış, bunun parasıyla yatırılmış.
O bak sen şimdiki bugün gündeme göre bugünkü gündemi bir dakika, o zaman şöyle soru soracağım.
Değil mi? Senin yaptığın yatırımdan da sen benim üstümden para kazanıyorsun.
Bir dakika, bir dakika beyefendi, şöyle
Nasıl olacak bu?
Şimdi bak kardeşim bir şey desin, ben bir şey diyeceğim.
soru soracağım. Bak siyasi fikrine saygım var. Peki 400 bin şehit ruhlarıyla 400 bin şehit ruhlarıyla İstiklal Savaşı'yla kazanılan bu topraklar babamızdan miras mı?
Evet. Bizim çocuklarımıza emanet.
Bir dakika. Babamızdan miras mı?
Ama çocuklarımıza emanet.
Tapulu miras mı? Bak Türkiye Cumhuriyeti benim malım al oğlum diyen bir dedemiz babamız mı? Kanla, savaşla kazanılmış bu toprakların düşmanı çok. Ben içimdeki düşmanla sorunu çözerim.
Evet.
Dışarıdaki düşman parasal saldırıyor, teknoloji saldırıyor, kültürel saldırıyor. Amaç ne? Amaç ne?
Ne amaç?
Amaç dağıtmak. Dağıtmak.
Ama işte biraz önce saydın bilmem kaç bin yıldır dağıtamamış. Demek ki bir daha dağıtamaz.
O zaman doğalgaz elektrik parasıyla mı yıkılacak bizim devletimiz, milletimiz elektrik, su, doğalgaz parasını öde diye mi
Onda sorunumuz yok. Yok, ülkede biz devletin yıkılmasından falan değil. Ben senin ailenin, benim ailemin, onun ailesinin yuvasının yıkılmamasından yanayım.
Ya bu mu kaldı?
Ülke. Efendim?
Bu mu kaldı? Bu mu kaldı?
Ya bu mu kaldı? Senin ailenin huzuru faturayı ödeyemedin diye, akşam çocuğa süt götüremedin diye, Ya da ekmek götüremedin diye eve. Ailenin huzuru bozulmuş. Önemli mi ya? Devlet yıkılmasın, devlet.
Yani elektrik, doğalgaz, su parasını
Vallahi
Yıkılsın diyen kim?
yıkılmasını isteyen yok ki.
siz üniversite mezunu bir gencin sabahleyin kalktığında babasından harçlık istemenin ne olduğunu biliyor musunuz?
Beyefendi, o benden çok
Abi istemesin, çalışsın.
Yok iş.
şanslıymış. O
Ne demek yok?
İşi yok.
benden çok şanslıymış.
İşi yok.
Abi ne demek yok ya?
İsteyebilecek bir babası da var.
Ne demek yok ya?
Okumuş diploması da var.
<laughs> Dolu, dolu, dolu.
Siz yapacak bir şey yok arkadaşlar. Size hayatta büyük mutluluklar diliyorum. Ne diyebilirim ki? Gerçekten ne diyebilirim ki?